Son dakika Beşiktaş transfer haberi, Beşiktaş transfer çılgına döndü. Rachid Ghezzal'ın yerine Hollanda'nın göz bebeği. Son dakika Beşiktaş transfer haberi, Trendyol Süper Lig'de çalkantılı bir dönem geçiren Beşiktaş, gözünü bir sonraki sezona çevirmiş durumda. Yaz transfer dönemi çalışmalarına şimdiden başlayan siyah beyazlılar, Rachid Ghezzal'ın yerine dünyaca ünlü yıldızı getirmek istiyor. İşte son dakika Beşiktaş transfer haberinin tüm detayları. Son dakika Beşiktaş transfer haberi, Trendyol Süper Lig'de çalkantılı bir dönem geçiren Beşiktaş, gözünü bir sonraki sezona çevirmiş durumda. Yaz transfer dönemi çalışmalarına şimdiden başlayan siyah beyazlılar, Rachid Ghezzal'ın yerine dünyaca ünlü yıldızı getirmek istiyor. İşte son dakika Beşiktaş transfer haberinin tüm detayları. Trendyol Süper Lig'de sezona iyi bir başlangıç yapaman Beşiktaş, üç teknik direktörün ardından Fernando Santos ile anlaşmıştı. Portekizli çalıştırıcı ile yeniden ayağa kalkmak isteyen siyah beyazlılar, son haftalarda iyi sonuçlar alamamıştı. Son olarak ligin otuzuncu haftasında Antalyaspor'a konuk olan Kara Kartal, sahadan iki bir yenildi ve milli araya mağlup girdi. Süper Lig'de otuz maçta toplamda kırk altı puan toplayabilen Fernando Santos ve öğrencileri, Trabzonspor'u üç puan gerisinde dördüncü sırada yer alıyor. Beşiktaş Kulübü'nde profesyonel futbol takımından sorumlu transfer komitesi kurulması kararı alındı. Siyah beyazlı kulüpten yapılan açıklamada, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda daha güçlü bir takım kurmak, kulüp kaynaklarını verimli kullanmak ve gerekli mevkilere doğru futbolcu transferleri yapmak adına profesyonel futbol A takımımız ile ilgili tüm iç ve dış transferlerde yetkili bir transfer komitesi kurulmasına karar verilmiştir, denildi. Kulüp ikinci Başkanı Hüseyin Yücel başkanlığındaki komitenin as başkanlar Mete Vardar ve Onur Göçmez ile yönetim kurulu üyeleri Kaan Şakul, Feyyaz Uçar ve Burak Aslan'dan oluşacağı kaydedildi. Önümüzdeki sezon şampiyonluğu hedefleyen siyah-beyazlı ekip, Rachid Ghezzal'ın yerine flash bir ismi getirmeyi düşünüyor. Takvim'in haberine göre, Beşiktaş'ın daha önce de gündeme gelen ayaklı Steven Berghuis için harekete geçtiği öğrenildi. Beşiktaş Teknik Direktörü Fernando Santos'un da bu oyuncuyu istediğini yönetime ilettiği de gelen haberler arasında. Berghuis'in piyasa değeri her ne kadar sekiz milyon euro olsa da kulübü Ajax ile sadece bir yıllık sözleşmesinin kalmış olması siyah beyazlı kurmaylara daha uygun bir fiyatta anlaşma imkanı sağlayabilir. Hollandalı sağ kanadın menajeri ile yapılan ilk görüşmenin olumlu geçtiği ifade ediliyor. Sağ kanat dışında sol kanat ve on numaralı mevkide de forma giyebilen Steven Berghuis, bu sezon yirmi altı resmi maçta yedi gol atarken on da asiste imza attı. Güncel piyasa değeri sekiz milyon euro civarında olan Berghuis'in, iki bin yirmi beş yılının Haziran ayına kadar kulübü ile sözleşmesi bulunuyor.